Sana bir şey diyeyim mi Gönül? Allah var, günahım kadar sevmiyorum. Sayıyorum, sövüyorum ama şu Azize karısı gözümün önünde olmayınca vallahi sıkılıyorum. Yalan yok. Kadın renkli, kadın bir değişik, bir sıra dışı. Ne yalanı bitiyor ne vukuatı. Ah Şehriyar ah, ne güzel derdi. Seni kaynanan matruşka gibi kadın açtıkça çıkıyor, çıktıkça açıyor derdi. Kaynanam olmasa eğlenceli kadın aslında.
Senin de babaannemden aşağı kalır yanın yok anne. Olaylara verdiğin tepki iki dakika sürmüyor. Hala şu durumda bile eğlenebiliyorsun.
Müsaade var mı hanımlar, oturabilir miyim?
Tabii buyurun.
Hala korkuyorsun değil mi? Sen de haklısın. Azize Aslan Bey korkulacak bir kadın. Ama ben korkmuyorum ondan. Yine de benle oturdunuz diye size laf edecekse...
Estağfurullah, ondan değil de.
Herkese günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın yavrum.
Sabah doğan çocukların göbeği düştü Miran. Günaydınlık vakit mi kaldı?
Esma Ana, biz kahvaltıya geç kaldık da. Sen bize ufak bir şeyler hazırlayabilir misin?
Esma, Fırat nerede?
Buradayım.
Hazırlan. Notere gidiyoruz.
Neden? Ne işimiz var noterde?
Üzerindeki malları bana devredeceksin. Herkese unuttuğunu hatırlatmanın vaktidir.
Ne demek bu? Ne oluyor babaanne?
Bir şey oldu yok. Fırat'la küçük bir işimiz var. Herkes işine baksın. Yürü Fırat.
Ben hiçbir yere gelmiyorum büyük ana.
Ne demek gelmiyorum?
Böyle bir şey olmayacak demek.
Miran haklı. Ne yapmaya çalıştığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama bu gövde gösterisine gerek yok.
Gidiyoruz dedim.
Ben de gelmiyorum dedim.
Malları sana devredemem büyük ana.
Ne demek devredemem? Sen kimin malını kimden sakınıyorsun? Sen benim adam ettiğim bir hiçsin. Sen kim oluyorsun da benim karşımda dikleniyorsun ha?
Babaanne kendine gel. Sen ne diyorsun?
Ben ne dediğimi çok iyi biliyorum. Ayaklar baş olup karşıma dikilince duracak mıyım?
Sakın! Sakın böyle bir şey söyleme. Fırat ne ayak ne baş. O bizim kardeşimiz. Eğer sana karşı çıkabildiyse mutlaka bir açıklaması vardır. Sordun mu? Dinledin mi?
O malları bana devredeceksin.
Hayır. Ben malları Miran'ın üzerine devretmek istediğim zaman onun aklı da kalbi de karıştı demiştim büyük ana. Kabul et. Şimdi senin aklın karıştı. Öfkeyle yanlış kararlar alıyorsun. Sana karşı çıkan herkese gücünü ispat etmek istiyorsun. O mallar senin. Sizin. Ama eğer benim görevim onları korumaksa sen bu haldeyken onları sana veremem.
Ne varmış benim halimde? He, ne varmış?
Emanetim bende güvende büyük ana. Vakti geldiğinde onu devretmem gereken kişilere devredeceğim. Ama şimdi değil.
Yeter babaanne. Tamam. Fırat doğru söylüyor. Şu an böyle bir şey için uygun zaman değil.
Kimin fikri bu? Kim verdi bu aklı? He? Kim soktu aklına bunları?
Kimse. Kimseyle konuşmadım ben. Bu benim kendi kararım. Zamanında senin bana ne pahasına olursa olsun tembihlediğin şey bu büyük ana. Sana rağmen.
Babaanne.
Annem. Tamam. Tamam.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.